Lokantaların o iştah açıcı sırrını evinizde on beş dakikada yaratmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sofralarımızın vazgeçilmezi, her yemeğin yanına yakışan o lokanta usulü mor lahana turşusunu hazırlıyoruz. İlk adımımız iki adet orta boy mor lahanayı güzelce yıkayıp kurutmak. Unutmayın, mor lahananın canlı rengi yüksek antioksidan içeriğiyle bir göstergesidir. Özellikle asitle birleştiğinde oluşan o pembemsi ton yemeğinize hem lezzet hem de görsel şölen katacak. Lahanalarımızı ortadan ikiye kestikten sonra en pratik yolla incecik dilimleyeceğiz. Patates soyacağı bu konuda harika bir kurtarıcı. Hem zamandan tasarruf edersiniz hem de eşit incelikte dilimler elde edersiniz. Bu da lahanaların tuz ve sirkeyi daha hızlı emmesini sağlar. Geniş bir leğene aldığımız incecik mor lahanaların üzerine iki adet limonun suyunu sıkıyoruz. Limonun asidi lahananın doğal rengini ortaya çıkarırken aynı zamanda lezzetini de dengeleyecek. Ardından bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzumuzu ekliyoruz. Tuz, lahanaların suyunu salmasını sağlayarak daha çıtır olmalarına yardımcı olur. Son olarak üç yüz mililitre ölçüsündeki bir su bardağı elma sirkemizi ilave ediyoruz. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirke, turşumuza hem keskin bir lezzet katacak hem de doğal bir koruyucu görevi görecektir. Şimdi en keyifli kısma geldik. Lahanaları güzelce ovalayarak harmanlamak. Bu işlem lahanaların sert yapısını kırar, böylece tüm malzemelerin tadını derinlemesine içine çekmesini ve kısa sürede yenilebilir hale gelmesini sağlar. Yaklaşık beş on dakika kadar iyice ovaladıktan sonra lahanaların diriliğini kaybedip suyunu saldığını göreceksiniz. Hazırladığımız turşumuzu yarım litrelik kavanozlara sıkıca dolduruyoruz. Lahanaları bastırarak doldurmak, hava temasını en aza indirerek turşunun daha uzun süre taze kalmasına yardımcı olur. Leğende kalan suyu da kavanozların üzerine paylaştırarak turşumuzu tamamlıyoruz. Kavanozların kapaklarını sıkıca kapatıp bir süre ters çevirdikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Bu sayede kapakların daha iyi vakumlanmasını sağlayabiliriz. Birkaç gün beklemek lezzetini yoğunlaştırsa da inanın bu turşuyu hemen tüketmeye başlayabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bu lezzetli turşu içerdiği yüksek sodyum nedeniyle bazı sağlık durumları için dikkatli tüketilmeli. Özellikle tansiyon hastaları, böbrek rahatsızlığı olanlar, kalp yetmezliği bulunanlar ve ödem problemi yaşayan bireylerin tuz oranına özellikle dikkat etmesi veya tarifteki kaya tuzu miktarını kişisel sağlık durumlarına göre ayarlamaları büyük önem taşımaktadır. Ayrıca mide hassasiyeti veya reflü şikayeti olanların asitli içeriği nedeniyle aşırıya kaçmamalarını öneririz. Hamilelik döneminde de tuz alımına özen gösterilmesi gerektiğini unutmayın. Her zaman olduğu gibi kronik bir sağlık sorununuz varsa veya özel bir diyet uyguluyorsanız tüketmeden önce doktorunuza veya bir beslenme uzmanına danışmanız en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzet dolu sofralarda buluşuncaya dek mutfağınızdan neşe, tabağınızdan sağlık eksik olmasın.